Alternatif politikalar üretmek, yeni projeler üretmek yerine Türkiye'de maalesef böyle çok kısır çekişmeler yaşanıyor. İncir kabuğunu doldurmayacak bazı tartışmalar yaşanıyor. Bunlardan biri de Cumhurbaşkanlığı Sarayı konusu. Yani bunun gereksiz olduğunu ileri süren ve günlerce bunu ağzına dolayan, diline dolayan tartışmalar, bazı eleştiriler de duyduk. Siz bu eleştirilere nasıl bakıyorsunuz? Tam bu eleştiriler yapılırken o dönemlerde, geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i çok enteresan bir şekilde karşıladı. Diriliş müziği eşliğinde, Osmanlı'yı ve Türk dünyasını çağrıştıran diriliş müziği eşliğinde 16 Türk devletinin sembolleriyle birlikte muhteşem bir karşılama, atlı süvarilerle ve muhteşem bir karşılama yaptı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Buradan acaba nasıl bir mesaj çıkarmak gerekir?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanlığı'na yapılmış bir makam. Nereye yapılmış? Cumhurbaşkanlığına yapılmış. Cumhurbaşkanına değil. Türkçe'de cümleyi iyi kullanalım. Yarın devlet başkanımız, cumhurbaşkanımız başkası olduğunda, değerli bir büyüğümüz olduğunda elbette o binayı o kullanacaktır. Bir defa buna neden karşı gelindiğini ben anlamış değilim. O bina hakkında hiç fazla konuşmaya, takdirden başka, teşekkürden başka bir şey konuşmaya ihtiyaç yoktur. Çünkü bu devletler devamlılık arz ederler. Devletin bir sonraki cumhurbaşkanı böyle bir binaya gelir. Bu dönemde bu ihtiyacı Sayın Recep Tayyip Erdoğan görmüştür. Yarın gelecek devlet başkanımız veya cumhurbaşkanı adı ne olursa olsun devletimizin başı der ki burayı biraz daha büyütmek lazım ve veya şu bölümleri şu istikamette kullanmak lazım. Takdir onun başımızın üstüne. Ama bugün Cumhurbaşkanlığı binası bugünkü çağda rahmetli Atatürk'ün kurup kullandığı Pembe Köşk'ten Türkiye idare edilebilir miydi? Şimdi o idareyi o kadar hayalinde büyütemeyen insanlar bu sarayı büyük görüyorlar. Ama siz de biz de defalarca Pembe Köşk sarayımızda olduk. Girmesi bir dert, çıkması iki dert. Kışın devlet misafirlerinizin gelemediği tepedeyiz. Bunları yaşadık. Peki büyüyen bir Türkiye'yi böyle bir metrekare olarak, bak hatırasına hiç karışmıyorum. Hatırası, büyüklüğü, saygım sonsuzdur. Ama metrekare olarak, fiziki şartlar olarak bu Türkiye'yi buradan yönetebilir misiniz? Ve veya devlet uluslararası alacağınız mecrayı buradan yönetebilir misiniz? Yönetemezsiniz. Dolayısıyla sarayı tartışmayalım. Kaldı ki Türk dünyası 16 Türk devletinin bayraklarıyla karşılanması bana çok doğal geliyor. 16 devletten bir tanesi Azerbaycan. Onun da orada bayrağı var.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev de bence bu karşılamadan çok memnun olmuştur. Çünkü o bizim birliğimizi, dirliğimizi ve gücümüzü sembol eder. Bu böyledir. Ama atlarla karşılanmış, toplarla karşılanmış bu devlet başkanlarının birbirlerine yapacakları jestlerdir. Diplomatik jestlerdir. Biz onların o detaylarını bilmem ben şahsen. Ama yakışır bir karşılama olmuş mudur? Olmuştur. Devletin büyüklüğüne, Azerbaycan'ın büyüklüğüne iki kardeşin karşılaşması böyle mi olmalıdır? Evet, böyle olmalıdır. Ben alt diplomatik detayları bilmem. Eksik olmuştur, noksa ona karışmam. Ama ben bir televizyon seyircisi olarak, bir Türk dünyası sevdalısı olarak gönülden alkışlıyorum.
Geçtiğimiz günlerde bir Süleyman Şah operasyonu yapıldı biliyorsunuz. O da çok tartışma konusu oldu. Siz o konuda neler söylemek istersiniz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi
Bunu bir zafer olarak da niteleyenler oldu. Hezimet olarak da yorumlayanlar oldu. Sizin bakışınız nedir?
vallahi ben şimdi güvendiğiniz bir hükümet, güvendiğiniz bir devletle karşı karşıyaysanız, vatandaş olarak bütün detaylara haiz olmadığınız zaman devletinizin yanında yer alma mecburiyetiniz var. Sade vatandaş olarak. Orada bir Türk toprağından bahsediliyordu. Ben şahsen Suriye'deki bu kriz çıkanda bunu bilmiyordum. Madem bu kadar önemli bir toprağımız vardı orada, vazgeçilmezimizi hangi tarih kitabımızda yazıyordu? Hangi coğrafyamızda yazıyordu? Bu krizler, Suriye krizi çıkmasaydı ben bilmiyordum. Siz biliyordunuz belki. Sizin bilginize benim büyük saygım var ama ben bunu hiçbir kitabımızda, hiçbir defterimizde, bugün ortalığa kazan kaldıranlar o gün niye bunu defterimize yazmıyorsunuz? Niye bunu kitabımıza yazmıyorsunuz? Demelerini beklerdim. O da olmamış. Hükümetten de aynı şeyi beklerdim. 12 yıldır iktidardaydınız. Neden bir ders kitabına bunu yazmadınız? Türkiye'nin sınırları misak-ı millinin dışında, diplomatik misyon temsilciliklerinin sana ait olan toprağın tanımlanması dışında diplomatik misyon olmayan bir de bir toprağınız varmış. Varmış diyorum çünkü ben bilmiyorum. Beni affetsinler büyüklerim. Ama ben bilmiyordum. Ama ben bunun kitapta okumadım. Defterde okumadım. Derste görmedimse bütün günah benim değil o zaman. Şimdi gelelim bu operasyona. Bu operasyon içerisinde siyasi, askeri birçok argüman içinde bulunduran bir operasyondur. Ben şahsen bütün bilgilere haiz değilim. Bütün bilgilere haiz olmam için özel bir gayretim de yok. Onu da söyleyeyim. Ama ortaya çıkan sonuca baktığım zaman hükümet bu operasyonun içinde, devlet başkanı bu operasyonun içinde, Genelkurmay Başkanımız bu operasyonun içerisinde, hükümeti temsil eden bakanlar, o zaman ben sade vatandaş olarak bu operasyonun başarılı olduğunu düşünürüm. Çünkü ben bunda bilginin derinlikleri beni hiç ilgilendirmiyor ayrıca da. Ne anlamda ilgilendirmiyor? Orada bir vatandaşın, bir askerimin ölmemesi. İşi de mi teslim etmişiz? Esad'a mı teslim etmişiz? Bu uluslararası da bir sorundur aynı zamanda.
İşte bir blok oluşturdular. IŞİD denen baş belasıyla mücadele etmeye çalışıyorlar. Ay kardeş, bu kocaman Libya'ya bir gecede bir operasyonla işi bitirdiniz. Koca Saddam'ı bir gecede astınız. Hayrola bu IŞİD meselesine destek ya da anti destek neyin nesi bu diye sormak lazım. Süleyman Şah operasyonu benim için dediğim kaynaklardan dolayı başarılı bir operasyondur. Ve orada hiçbir toprağımız kaybolmamıştır. Aynı hak, aynı şekilde orada yerini koruyacaktır ve yeri de açıklandı zaten. Buraya yapılacaktır denildi. Ama bunu ihanet gibi bir sözle açıklamak bence sözü ihanet olur.